devletin içerisinde değişik mekanizmalarında, iktidar partisinde ve ortaklarında bu yaşananlardan ciddi bir şekilde rahatsız olan, bunların, bu yaşananların, bu ortaya çıkan ilişki ağlarının kendi meşruiyetlerini, saygınlığını da ciddi bir şekilde tehlikeye attığını düşünen birileri de pozisyon almaya başlayabilir. Mesela neydi? Cemil Çiçek bir konuşma yaptı. Yani konuşma dediğim bir röportaj verdi. Söylediği bir yeni şeyin içerisinde Sedat Peker'in videoları da söyleniyor. Ne diyor? Her satırı ürpertici savcılar e, olaya el er koymalı. Bu kadar. Cemil Çiçek'in hiçbir etkisi yok. Yani Cumhurbaşkanı'nın istişare heyetinde vesaire ama adını birçok insanın artık unutur olduğu bir isim. Siyasette önemliydi. AKP'de de önemli yerler değildi. Ama bir cümleyle Cemil Çiçek'in bu rahatsızlığı az buçuk kendisini tanırım. Hiç şaşırmadım böyle bir şeyi söylüyor olmasından. Çünkü onun bir Adalet Bakanlığı da vardır, Meclis Başkanlığı da vardır. Bu konularda hassas olma iddiası vardır. Ee, onun bu sözü söyleyebilmesi ve bunun da Hadi ışık tarafından hemen ortalık karışık Cem Çiçek böyle dedi durum çok karıştı diye söylemesi bir cümleden hareketli. Bunu düşünün görev yapan birilerini halen aktif görevde olan birilerini düşünün. Mesela AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ya da herhangi bir şeyin bakanı gibi birilerini çıkıp ya bu nedir bunları ciddi almak lazım burada çok önemli şeyler söyleniyor meye başlamasıyla işin rengi daha da değişecek ve bu devrin sonlanması hususu da daha da netleşecek